Evet, bakayım. Yes sir.
Kaldık böyle ama.
Yayına geçtik.
<laughs> Ya yapacağım plugin'e
Abi beni niye oturtturdun? Senin ben ama bir öndekine otursam oturamıyorum.
<laughs> kaldık böyle amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ya şu plugin'i kapatalım. Dayı kaldık böyle.
Dur bakayım. Gidemiyorum.
Işınlanamıyorsunuz.
Bir saniye. E, şu arkadan yayını açsana Atakan.
Açayım abi.
Lan!
Sen de oturdun, kalkamayacağız. Bir yardım edebileceğin sen vardın, sen de oturdun, daha kalkamayacağız.
Sol kontrol tuşu ne?
Basıyoruz, olmuyor zaten.
Kontrol tuşu ne kontrol? Ha bu.
Alttaki C T R L işte.
Aleykümselam Ömer Caner. Abi yayın açtım mı?
Ya Allah kahretmesin.
Abi kalkamıyoruz, oturduk. Nasıl çıkacağız buradan?
Atakan kalkmıyor.
Abi yapacağım plugin.
Ha kaldık böyle.
Gece yap bakayım yatabileceğim mi? Şurada yatak var.
<laughs> Dur. Time set night. Yat bakayım.
Ha yattım.
<laughs> Abi kaldık böyle ya.
Abi anca yatağa yatarak kalkıyorsun herhalde.
Ha sen yattın mı? Biz, biz nasıl yatacağız?
Kalk oradan.
Lan oğlum yataktan kalktım yine buraya attım.
<laughs> Kaldık ya. Aa dayı şimdi kill çeksek itemlerimiz gidecek. Nasıl olacak bu iş?
Kırma evimi kırma.
Aha ben kalktım. Ha, aa kalktığımı sanmışım. Bir an hareket ettim ama. Abicim.
Ok niye düşüyor?
Çıkıp girsek. Ne olmadı amına koyayım.
Oturuyor mu gene?
Evet. <laughs>
Evet. Yine <laughs> abi. Ya yükleyeceğim plugin'i sokayım.
T P atamıyoruz ki Emir Caner.
Yenge nereye gidiyorsun? <laughs> Aşağıda o kadar kazıyor.
Kil çekeceğim.
Alo. Atlayamıyorum. Kill çekersen itemlerin gidiyor. Dur. Bir keep e, game rule düzelteyim, sonra değiştirelim. Game rule keep inventory true yapalım. Slash kill çekelim. Kill de çekemiyoruz. Kill Serhat. Heh. Lan gene geldim oturdum.
Allah sikeyim.
Oğlum gene geldim oturdum ama. Aa, böyle bir şey olabilir mi ya? Dur o zaman plugin'i kaldıracağım.
Ya of.
Abi bu ne ya? Kaldık öyle, dur. Plugin'i kaldıracağım.
Peki sen az önce yukarı nasıl çıktın?
Ne bileyim. <laughs>
Abi kurtulamıyoruz.
Sen yatağa yatmaya denedim. Büyük bir ihtimal yeniden canlanma noktası ayarlandı. Evet.
Aa,
Benim de öyle oldu galiba. Dur bakayım şimdi şey nerede? Ee, hangi plugin'de ona bir bakayım.
şaka gibi ama. Oturabiliyorsun ama kalkamıyorum.
Oğlum bu ne lan?
C T R L'ye tıklıyorum. Ta Atakan'ın yanından atlıyorum aşağı. Merhaba.
Tamam dur. Ee, niye oturdunuz ki?
Nereye geliyor bir daha düşüyor aşağı.
Bilmiyoruz ki. Reload çekiyorum. Reload confirm dedim.
Aa, <laughs> merhaba.
Ekranı bir kapatayım.
Atakan'dan korktum bir an.
Ekranı kapatıp şifreye gireyim.
Kafam nasıl yenge?
İnşallah çökmez sunucu. Lay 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 lay.
Aa ben kırmızı oldum.
Tamam, reload complete oldu.
Login yazamıyorum.
Ha.
Heh.
Aa.
Lan hala oturuyorum amına.
Aa, kazmamı geri verin.
Heh tamam.
Heh.
Tamam şu an oldu.
Sonunda ya. Atakan al.
Şu müziği bir kapatalım kardeşim şuradan.
Arada kaskımı da attım, dur.
Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver. Tamam oldu Atakan.
Bunlar
Kanka sen Atı sen mi senin bu evi kırdın kanka?
Ben kırdım.
Oha. Nasıl kırmayı becerdiniz peki?
Altımı kazdım.
ne kadar gitti kaza kaza.
He. Abi artık oturamıyoruz.
Durmayalım zaten.
<laughs>
Nasıl oturmayalım abi?
Ama biz evin içinden geçtik ya abi.
Kıyafetim çok güzel.
Atakan abi senin evi nasıl yapacağız?
Abi bir yer belirleyip yapacağım.
Abi e, bak ben gel benim evin oraya gel.
Dur. Ya yenge itemleri alamıyorum, yere attım.
Beni ilgilendirmiyor.
Lan uçamıyorum. Allah'ın oğlum kanat takıldıymış. Kanat takılı değil, uçmaya çalışıyorum. Sonra diyorum ki karakteri uçamıyor. Kanadımı kurdular, uçamadım anne. Abi kendimi J ile atıyorum. Ata Hayır.
<gasps> Enayi.
Bok gibi yere çakıldım. Şu game rule'u kapatalım artık. Game rule. Keep human true false. Ölmeyin arkadaşlar. Ölürseniz T T'den yersiniz. O yüzden ölmeyin.
Böyle Sorumlu değildir.
Şu building güzelliğine bir bak ya.
Abi dünyanın en modern evini yapacağım.
Gel abi benim evin karşısına yap. Bak burayı düzledim ben.
Vay.
Burayı düzledim kanka, buraya yapabilirsin.
Hemen bakıyorum.
Hemen aklına gelen şeyleri yap.
Ben düşünüyorum nasıl yapsam.
Düşün bakalım.
Ben hariç ama.
Düşünüyorum, o halde varım.
Buradaki eşyaları nasıl alamıyorsun eline? Ben aldım.
Atakan, ne oldu biliyor musun? Yayından önce uçuyordum, çakıldım.
<laughs> O nasıl oldu abi?
Abi kanatla uçuyordum, böyle taklalar atıyordum.
Kanatla mı uçuyor?
Çok güzel dönüyor kanka bu arada, biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi çok hoşuma gidiyor. Bak şimdi uçayım. Şöyle. Abi çok güzel dönüyor. Dön bakayım. Uhu. Aşırı güzel dönüyor. Lakin ölmeyene kadar çok iyi. Geliyorum ustam.
Gel ustam.
Bugün ne yapacağız? Bugün içinden geçeceğiz. Abimize ev.
Hazır mısınız?
Hayır.
Ah be.
Hayır.
Burada P V P kapalı galiba.
Yo.
Açık mı?
Atakan'a vurdum az önce.
<laughs>
Bak.
Aa, P V P açıkmış.
Bana vurmayın.
Kafasından dolayı <laughs> vuramıyorum.
Selam.
Aleykümselam. Uhu.
Hmm, şuradan böyle şimdi.
Ne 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 ne.
Dur. Bana. Aha.
Haha.
Abi.
Ustam, Allah'tan V I P'liğin var ha, uçuyorsun.
Evet.
Kare mi belirliyorsun abi kendine?
yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Allah Allah. yirmi üç yani seni yirmi ikide durduran ne oldu?
<laughs> Yani aklımdan öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum şimdi.
Ha, peki.
Hmm.
He he.
<laughs>
He. Uhu.
Kalp çıkartabiliyoruz.
Ta ta ta.
Bak.
<laughs> Ama Minecraft kalbi değil mi o ya?
Yo.
Değilmiş. Minecraft'taki kalplere benzettim ya.
Elleri havaya.
Atanı, Atakan'ınki malikane galiba.
Atakan abi, benim evden heybetli bir ev yapmayı planlamıyorsun değil mi? Ben zaten sadece itemleri toplamak ee, bir saat sürdü.
Modern bir ev abi. Böyle modern.
Neden iki tane set home alınmıyor?
Aa, nasıl alınmıyor?
Bilmiyorum. Neyin nasıl alınmıyor?
Seton.
Set home ne olduğunu biliyor musun?
Evet, evine gidebiliyorsun Seton yazınca.
Aha. Ama şey, yani onun ayarını bilmiyorum Ömer. Bakmam lazım. Ya ben plugin'i indirdiğim gibi duruyor. Ellemedim.
Tamam. Burada Seton mu yazıyor sadece?
Hı. Tamam oldu.
Mesela gitsem ta ebesinin amına.
Home niye? Bak mesela orada slash home yaz. Ya tam çok uzaklaşmana gerek yok kızım. Evden çıksan da oluyor. Slash home. Home. Gördün mü?
Slash home.
Okey.
Abi ben dünyaya set home aldım. Nether'a gittim, bir daha set home aldım. Emir yazınca Nether'a ışınlandım. He. Galiba ikisi örtüşmüyor tam olarak. Bu World'dekiyle diğer Nether başka bir World diye sayılıyor. O yüzden örtüşmüyor. Ustam A F K kaldın. Derin düşüncelere dalmış gibisin.
<laughs> Evet abi.
Kanka bir şey sorabilir miyim? Shader'da benim evim nasıl görünüyor?
Ustam S S atayım.
Aa, at. S S atsana aynen. Merak ettim. P R T S C yap.
R T S C.
Hı hı.
Yok abi F iki.
Ya, yani onunla uğraşma diye diyorum. P R T S C yapıp C T R L V yapacaksın Skype'a.
Böyle
Direkt atacak bana.
böyle daha kolay.
Peki.
Ama bunu nereye attı amına koyayım?
Bir daha ise screenshot alır mısın? <laughs>
Aldım.
Abi bu arada da onarım kitabı satıyorum. Alacak mı?
Onarım kitabı satılır.
Ne satılır? Ben satıyorum.
Tam işte senin reklamını yapıyorum aşkım.
Aa, ben dedim bir ton da sen aldın şimdi.
Ama satarım. <laughs> Bakayım burada ne kadara satıyor.
Attım abi.
Hemen bakalım.
beş yüze satarım kitabı.
Abart. Oo.
Tamam.
Nasıl? Nasıl görünüyor?
Aa, güzel görünüyor.
Abi tam hayallerimdeki ev böyleydi ama işte shader olmadığı için Mükemmel görünüyormuş. Bir daha olmasın.
Hmm.
Gözlerim yandı ya abi. Sat sat. Bir şey olmaz. Satabilirsin.
Ben bir gezegene inemedim abi.
Hop. Ustam ben gideyim bir uyuyayım da time set çekmiş olalım. Elleri. Ömer Aslan hoş geldin. Ömer Aslan yeni evimize bak. Felaket. Hayır.
Elleri havada.
Uhu. Kufi kafada.
<laughs> Uyandık aşkım.
<laughs> Uyudun mu sen?
<laughs>
Ben gidiyorum artık. Balkon konuşması yapayım mı? Arkadaşlar. Köyümüze refah getiriyorum.
Siktir git.
<laughs> Vuramadın değil mi?
Hayır vurmadım işte.
Nasıl vurmamıştın?
Yemek yiyordum aşkım ve kapıyı kapadım.
Ha öyle mi olmuş? Abi Ömer Aslan en son Nether'da öldü, eşyaları yok artık onun.
Kiki öyle.
Ah be.
Ne planlıyorsun acaba?
Abi beni rehber yapacaktın. Ben rehber olursam... Bir saniye göremedim. Abi göremiyorum. Sunucuya istediğim zaman girebilir miyim? Girebilirsin. Ama şey Aternos ismini vermen lazım.
Ok almamışım ya yanıma.
Aternos ismini verirsen sana yetki veririm.
Aldım. Almadım mı?
O zaman sunucuyu açabilirsin.
Okum yok okum. Aa varmış.
Mesela bu sunucuyu ben şu an açmadım. Ben girdiğimde açıldıydı. Bildirim geldi bana gerçi açıldığına dair de. Emir açmıştı.
Nerede bu Emir?
Emir.
Emir dayak istiyor Emir. Nerede? Bak kaçıyor orada.
Ne oldu ki?
Geldi bana ok attı.
<laughs> Apıçı apıçı.
Ee, editör.
Dua et. P V P işe yaramıyor.
Bekle hemen. Oyuna gir verelim. Ömer Aslan.
Dua et. P V P yok burada.
Elleri havada.
Ay ben niye yanıyorum?
Editör. Biliyorum. Farkındayım Emir.
Kil çekmem yok mu Emre? <laughs>
Uğraşma.
Ya vurmasın bana.
Şimdi gelene geçene sorsak.
Neden H şeklinde de Y şeklinde değil? Neden Yağmur'un Y'si yok burada?
Ne şeklinde?
Şimdi gelene geçene sorsak.
Diyorum ki neden Y şekli yok burada?
Ömer Aslan.
Başka bir şekilde yok.
Girmen lazım Ömer Aslan. Girersen hallederiz.
Aşkım ne ya? Bütün mesajlar gitmiş.
Hayır, ben şu an yetki ayarlıyorum diye görünüyor sana.
Oh para geldi oh.
Ne parası lan?
O Emir'in ay parası.
Emir benden upgrade almış.
Upgrade mi almış?
Upgrade almış.
Al.
Lay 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 lay.
Çıplak dolaştığımı sanıp beni ezik biri olduğumu sanıyor olabilirsin Ömer.
La la lay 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 lay.
Ay, Ali, Emir. Ne? Ondan.
İçerim ben bu akşam.
Na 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 na. La la lay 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 lay. Ne oldu lan? Bu niye kaydolmamış abicim? Yine editör yapalım.
Hmm, kaba taslak bu şekil.
Lay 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 lay. La la lay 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 lay. Kendime geldim geleli dostlar.
La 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 lay.
Olamam kimseye düşman. Bir şüphem yok, film sağlam.
P dört ne?
İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada.
Aa aşkım levelime bak.
otuz bir. <laughs>
<laughs> otuz bir.
Oo, tam olmadı. Admin olarak gözüküyor şimdi. Dur düzelteceğim. Kendime geldim geleli dostlar.
Evet, kaba taslak bu şekil.
Olamam kimseye düşman. Düzelteceğim şimdi ya. Yanlışlıkla admin yaptım.
Ben burada bu akşam.
Ben burada bu akşam.
Acaba odunlar yetecek mi?
Ya evin içinde delik var.
Ney var?
Biri kazmış aşağı kadar.
Elleri havada, kufi kafada,
Kafada.
Aa inek.
şeker ezer aynada, aynı
İneklerim nasıl buraya geldi? Enderman ağzına sıçayım senin.
Ayran gibi temiz.
gibi temiz. Demin ben gördüm ya. İnerken gördüm.
Facilities.
Enderman.
Yeni gelen arkadaş hoş geldin.
Ben bu gezegene inemedim abi. Ve birkaç günde bitireceğim acaba.
Dostum. Ev diyorum. Dostum.
Peki dostum.
Şimdi grup aç. Grup ismi
Bana bu kürek nereden geldi hiç bilmiyorum yok ama çok hızlı kazıyor.
rehber. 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 Son eklemek.
Gelin.
Tamam, buraya ekle. Kullanıcı R Y T A. Hmm. L E, L P
Baba.
Look Perms Look Perms Help Bebe. Hmm. Şöyle yazalım. Look Perms Use, yani yok. User rehber T A E on.
Ustam, buranın altında zombiler spawn oluyor.
Abi ben admin iyiydim ya. <laughs> Söz verdiğimi yapalım. Nerenin altında spawn oluyor?
Evin altı boşluk.
Dur bir dakika. Komutları unuttuk biraz. Look,
Malzemeden çalayım mı?
Abi malzemeden çalarsan fena bir yerde olmuş olur.
Burada inşaat çalışması var arkadaşlar. Elinizi belinize atıp izleyebilirsiniz.
İnşaat çalışması mı? Uhu. L P create group rehber.
Şimdik Servek iki satan var mı? Şu an satmıyoruz. Rehberi büyük mü yaptık acaba? Ona bakalım bir. Büyük yapmışız. Tamam. Evet, prefix. Öncelik beş. Prefix. Şöyle yedi.
<laughs> Çekirdek alırız kardeşim.
Rehber. Oldu. Galiba oldu. Abi tam e, inşaat şey olan neydi onun adı? E, hani izleriz ama şöyle bir sıkıntı var. Oturamıyoruz kanka. Oturunca biraz sıkıntı.
Evet abi.
Şu aradaki boşluk neden olmuyor onu çözemedim ama. İsim arasında boşluk olması lazım. Şunu sekiz desem. Hmm. Ustam blok at da ben de yardım edeyim sana. At bakayım blok.
Buyur ustam.
Sen zaten bunları kasarken çok yoruldun. Ben biraz yardım edeyim.
<laughs> Yorulduk tabi abi. Kastık o kadar. Ama odun yetmeyecek. Ve taş da ısıtmadık. Malzeme eksiğimiz var.
Getireyim taş.
Isınmış taş lazım.
Evinde vardı ya enayi.
Abi iki.
Server. Sunucu niye durduruluyor amına? Emir kapadı galiba.
Sunucu niye kapalı?
Emir sen mi kapadın? Ay ay.
Kaydediliyor.
Kapanmış. Abi sunucuya ne oldu? Bilmiyorum. Abi beni sunucudan attı. Sadece seni değil ya.
Sunucu teknik aksaklık oldu arkadaş.
Benim kapama yetkim yok ki abi. Sadece açma yetkim var. He. Anladım.
E niye kapandı?
Çökmüştür.
Abi ev o kadar güzel ki kaldıramadım.
Kaydediliyor şu an. Kaydedilsin açmaya başlayacağım.
Lay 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 lay.
Kahve içer misin?
He?
Kahve.
Olur. Yaparsan içerim.
Bir başkadır benim memleketi.
Sunucu kaydolsun, hemen açacağım arkadaşlar. Bağlandı şimdi. Allah Allah.
Bir yandan da gitmiştir. Ne bileyim abicim.